Evet Gökmen, başladık.
Başladı mı vlog? Ee, bugün yine geleneksel on bir B, yani dokuz B, on bir B, on B e, mangaldayız.
Bu dokuzda gelmedik.
Ee, yeni şeylerimiz geldi.
Neredeyiz?
Batı Park'tayız her zamanki gibi. Fakat bu sene değişim yaşadı biliyorsunuz Batı Park.
Reklam yok.
Ee, artık mangal alanı var. Mangal yakılmıyor mu biz e, illegal sevdiğimiz için mangalı yakacağız.
Yarın şuraya I D G gelecekmiş.
Ha, hapis, hapise giderseniz zaten vlog göremezsiniz. Ee, öyle şimdilik bu kadar.
Ceza yer miyiz?
Yersek de bilmiyorum.
Ay. <laughs> Siz kaçta geldiniz?
Ben dokuzu kırk geçe gibi geldim.
<laughs> Aynen, ben on buçukta bindim minibüse. Evet, burada illegal işler, mangal yakılıyor.
Miraç'la yaptığımızda yakarız. Ay. Ya, Miraç'la yaptığımızda yakarız.
Ama küçük bir sır verelim. Yaşar bugün büyük bir suç işliyor.
Evet.
Yaşar bugün...
Bir de iki tane yaktık.
O Gökmen'in
Evet, bir tane iki tane yaktı böyle.
hani koskoca alanda bir akıllı biziz, bir man biz biz bir
Ya haddinize konuşamıyorum işte siz bir şey.
bir, bir mangal yakıyoruz.
Evet. Normalde yakmak yasakmış.
Abla görmedik.
Abla hayır. Abla çok yer vardı da biz mangal getirdik. Bak.
Ha evet yani dolu bura.
Bu arada Gökmen'in üstüne böcek gelip duruyor iki dakikada bir.
Dolu yani.
Evet, çünkü Gökmen bir çiçek.
Ve benim gözüme
<laughs>
Çevir kamerayı abi.
senin anan arı
Evet, ben
Selam verin.
bal gibi çocuk.
Durun.
bugün tekrardan bir Türkiye'li olarak burada olmaktan gurur duyuyorum.
Buradan.
Video çok istediğiniz Muhammed kankimi bir daha getirdim.
Evet, Muhammed tekrar geldi.
Açıklama yapıyor. Evet, her zamanki gibiyim.
Kanka o sefer okey de yeniyor muyuz?
Bugün de bu sefer okeyde Gökmen'in hilelerine rağmen az bizi çek.
on puan eklemiyorsunuz. on puan eklemiyorsunuz.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim şu anda.
Yenemeyecekler.
Açıklama videosu.
Geçen Gökmen büyük bir hileyle bizi yendiğini zannetti.
Ben gidiyorum.
Dondurma ısmarladık Gökmen'e.
yüz kırk
Ben bugün de sen, bugün de evet bugün.
Bugün onu ezeceğiz. Bugün onu ezeceğiz.
Çok beklersin.
Tamam, bugün bana dondurma ısmarlıyorsun.
Tam sana dondurma ısmarlayayım.
Aynen bu, bu oyunda
Yes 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 yes.
Sen Gökmen de bana ısmarlasın.
örümcek var. Ben niye ısmarlıyorum ya?
Yok, Gökmen bize ısmarlayacak çünkü kaybedecek bugün.
La salın beni. Ben oynamıyorum bugün.
Gökmen bugün kaybedecek bizi.
Tamam.
Oynayacaksın.
Ben azıcık çekeyim.
Kapatalım videoyu.
Ben
Yarın yap, yarın tatil ya videoyu.
Kanka gece bakarım, yapabilirsen editlerim.
Çünkü üç hafta sonra çok geç alıyor.
Tamam, akşam akşam bakacağım gece.
Aga Bostancı'yı çalıştırıyoruz.
Bostancı ondan sonra Doritos çiğ köfte yapacak. <laughs> Bunu on bir, on, onuncuya söylüyorum ama. Bostancı şimdiden işte evliliğe hazırlık kocasına.
Bostancı güzel doğrar mısın lütfen?
Bostancı bir daha doğuramam.
Ben evlenmeyeceğim.
Ya Bostancı evdeki.
Bostancı ile biz <laughs> Bostancı evde kalacak.
Abi evlenmeyeceğim diyenler neden ilk evlenenler onlar oluyor?
Bostancı üniversitede koca bul bulacakmış vibe'ı. Aslında bak.
Bostancı bir tane köylü birisiyle evlenecek.
Bostancı'yı çarşambadan birini bulalım mı köylü?
Çarşambada ben sana bulacağım köylü.
Evet, evi takılıyor.
Evet arkadaşlar, şu anki videomuzun konusu Bostancı Elif Sena'ya koca bulacakmış.
Bostancı'nı, Bostancı'ya koca adayları buluyoruz.
Bostancı'ya talep varsa yorumlarda buluşabiliriz.
Ya bak senin yüzünden yamuk yamuk doğradım ha.
Taliplerimizi YouTube'da videonun altına bekliyoruz. Alta Bostancı'nın Instagram'ını bırakacağız.
Annem isterse bu videoyu.
Tamam, buraları kestik. Çünkü şaka yaptık. Öncelikle Bostancı'nın ailesine özür diliyoruz.
Şaka amaçlı, mizahsal.
Şaka amaçlı vallahi abla. Elif sana özür dile.
Ee, özür dilerim, biz mizahsal konuştuk. Bostancı benim kardeşim, canım ciğerim.
Ama Elif Sena konusunda şey değiliz. Elif Sena konusu kesin.
Hayır, annem izlemiyor mu bunları?
Üstüne poşet.
Ay!
Ay!
Gökmen!
Anladım. <laughs> Tam döndür.
Ay Gökmen.
Gökmen'in mal mal hareketleri.
Tam döndür. Abartma yani. Her şeyin bir çözümü var. Bir tane saçın koptu ama kusura bakma.
<laughs> Kanka olmaz, önemli o.
Düştü artık.
Neyse bunlar kameralara yansıdı kanka, Cimer'e gönderiyorum. <laughs> Çek.
Çektin mi?
Bakayım çekiyor mu? Evet. Videodasın. Fotoğraf mı çekiyorsun? Video. Üç hafta sonra yayın. <laughs> Hayır, yarın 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 yükleyeceğim.
Ee, güncellik, güncelleme yapıyoruz.
Güncellik.
Ee, Elif Sena telefonuna bakıyor. Mangala başladılar. Ee, ceza yediğimiz için burada yapıyoruz artık.
Biz diğer tarafa gidelim.
Ee, Gökmen burada, ben buradayım. Kolalar alındı. Makarna salatası geldi. Çiğ köfte geldi.
Kurtlu domates. Domates kurtlu.
Göster kameraya, kameraya göster, kameraya göster. Göster, göster, göster. O yenir bu arada.
Tam kurtlu.
Soğuk espri yapmaya başladı. Ot ota ne demiş? Biz otuz. Ee, bir adam neden ölmüş? Kitap okurken adam ölmüş. Neden? Satır başına gelmiş. Bir şeyler daha söylüyor, tamam mı? Bir de tamam hocam, uykumuz açıldı, susun.
Gayet komik bence.
Benim esprilerim daha güzel.
Ya bir de çiğ köfteye başlasak mı?
Ya Bostancı bana çiğ Doritos'u çiğ köfte yapacak.
Hani yemiyordun?
Yapacağım mı?
Yapacağım tamam.
Sadece Doritos'u seviyorum ben.
Delirtti ya.
İşte hayırlı arkadaş.
Yağmur yağmaya başladı.
Yüz kere dedi.
Ay bir şey var kameranın üstünde, leke var. Parmak izi.
Hı. Olmaz diye düşünüyorum şu an.
Biraz daha beni zoomlarsan.
Keşke Gök Gökmen Psycho getirseydi, silerdik.
Bafralı Bela elli beşe bekliyoruz herkesi.
Evet, bugün gördüğünüz gibi mangalımızı yapıyoruz. Evet yani benim olduğum yerde şeyin olmaması da yani biraz zor biliyorsunuz. O yüzden tavuğu hallediyoruz. Ya tabii çok bir şeye karışmıyorum çünkü böyle ben böyle ufak tefek şeyler uğraşmam. Yani Türkiye'li olduğumdan dolayı. O yüzden yani. Şimdi sizi arkadaşlarımın yanına götüreceğim. Hemen. Şimdi bunların hepsi YouTube'a yüklenecek. Naim'in annesi de görecek bunları. Abi bu sana buradan sesleniyorum. Adam.
İrem bugün hakkında ne düşünüyorsunuz?
Geçen sene daha güzeldi. Ama bu, bence bu sene de güzel olacak. Tabii Lavta tarafından yakalanmasaydık daha güzel olabilir.
Yani belliydi zaten yakalanacağımız.
Evet. Ben on dakika dedim, adam on dakika sonra geldi gerçekten.
Aynen, ben ikinci vardım.
Gökmen sen ne düşünüyorsun beyefendi?
Ee, çiğ köfteler müthiş. on bir da efsane.
Çiğ köftemiz orada bekliyor tabii de.
O dört kutu var orada bak.
Bak dört kutu getirmiş büyük adam.
Lavaş.
Evet.
Bugün kamerayı Muhammed'e teslim edeceğim.
Ben de içeceğim.
Konuk bugün.
Naime sana dökmüyor he.
İkimiz kaldık zaten, ben de içeceğim.
<laughs> Biliyorum Naime sana dökmüyor he.
Kola istiyorsunuz mu?
Tabii ki.
Bostancı niye iki paket aldın? Üç paket alsaydın. Bir de uzatsana Bostancı. Kanka nargile muzlu mu olsun çilekli mi? Kanka pafumu versene.
Ben uzat artık.
Bostancı pafunu alsana kanka.
Buğra'nın öfkesi mola uygulamasında da ortaya çıktı.
Abi konmalık kulüp açarız.
Demet Akalın aç da Bostancı söyleyecek hadi.
Demet Akalın ben mu?
Hayır.
Yani ben Fero Demet Akalın.
Uçak yap puan ver.
Beş.
Git onlar da.
Beş.
Beş üzerinden beş versin.
Evet, öyle yap. Kanka sen.
Ama bak kapalı. Arabaya bin.
Video elimden gitti şu an. Video elimden kaldırıldı.
Kanka, kanka eğer telif olacak kadar büyük olursa.
Geçmiş
Geçmiş
Geçmiş olsun
olsun
olsun Gültekin.
gün.
Gültekin.
Ay Seda da hastaydı sanki. Seda sana da geçmiş olsun.
Aa, o zaman Seda'ya da geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Seda.
Evet şu an şey diyoruz, bisiklet binmeye gideceğiz.
Biraz uzaktan çek. Uzaktan çek.
Türkiye'li olarak yani gurur duyuyorum. Yani bunları tabii bu videoyu biz üç hafta önce çekiyoruz muhtemelen.
Ya Samsunlular varken
Mami sadece kendini çekiyor, değil değil.
bu gece, bu gece editlemezsem şerefsizim. <laughs> Ay çok
Gaza geldi büyük ihtimalle eve gidince sönecek.
kanka da editlemeyeceğim ama.
Eve gidince uyuyakalacak.
Buradan
Bostancı'dan büyük laf geldi. Yok ben bir şeyler söylemek ister misin bisiklet hakkında?
Arka sağ benim demiştim.
Tam ön sağ benim.
ben sola hiç gitmem. E, ben sağdayım.
Arka benim.
Ben sağ, asıl ben sağdayım abi.
Hadi gel.
Ay Gökmen şuradan kaysana.
Neyden?
Şuradan kaysana dondurma.
Vallahi ama.
Vallahi.
Abi tam çok sıra var.
Şuradan.
Ama en üsttekinden.
<laughs> En üsttekinden.
Sıra var.
Kanka harbi çok sıra var.
Mami çıkak mı? Mami çıkak mı?
Hadi ver hadi hadi ikiniz hadi. Gökmen'le Muhammed'i. <laughs> Ay sıra bekliyorlar ağlayacağım. Hayır gidin gidin.
Gelince hep beraber çıkarız tamam.
Gelince hep beraber çıkarız. Emanetleri veriyorum Elif Sena'ya. Los Angeles'e veriyorum.
Ay veletlerle kayacaklar ya.
Çağırıyorum. Gel, daha gel geliriz, tamam mı? Daha gel.
Hadi hadi. La binsenize. Ne?
Ee?
E, yaş sınırı mı var?
Adam duruyor.
Tamam indirirse geri gelirsiniz hadi.
Aga biz çocuğuz demek ki. Bak ama bak ne diyor.
Sakin. Ha kırası sonra. Tamam tamam.
Bak itiyorum Muhammed kalmıyor ne?
<laughs>
Mami de tekrar. Mami orada.
Yere düşsek
Çok eğleniyorlarmış şu an. Muhammed e, itiyor salıncağı çünkü öbür türlü oynamıyormuş salıncak falan filan. Ay saçıma takıldı, saçıma takıldı.
Yazık ki Muhammed abi çok yavaş ya.
Duygularını söyle.
O, o inecek şimdi biz hızlı sallarız.
Çok yavaş. Bir de ben kenardayım, uçamazsın.
Dur biz inelim, o binsin.
Bin, bin ben
Muhammed bin kanki.
Sen gelmiyor musun?
ben bilemiyorum buna.
İyi.
Mami sen şuraya git. Mami sen şuraya git.
Ben burayı
Mami.
Hadi Mami abi.
Gel buraya.
Muhammed şurası boş bak.
Mami karşı.
Öyle sallamayacağım be. Ayağım
Elif Sena çok.
<laughs>
Kaan az mı yapma Kaan? Vallahi güzel.
Muhammed seni çok sevdiler.
Ya her yerde avram çok geziyor ya.
Nasıldı Gökmen?
Görüşürüz kankiler.
Gökmen en son kusacaktı.
Başım dönüyor bu.
Muhammed çok sevdi ama Muhammed'i çocuklar daha da çok sevdi.
Telefonu şeyim ben.
Yani arkadaşlar görüyorsunuz her ortamda kendi
Evet, sonuç olarak dörtlü bisiklete binemedik çünkü yaş sınırı varmış. Ee, parka gittik. Elif Sena çok oynamak istedi. Elif Sena'yı biraz eğlendirdik, biraz hevesini alsın diye. Ee, işte öyle. Aa, çöplerini atmışlar buraya.
Günaydın. Ee, şu an pazar sabahı <laughs> saat on iki falan. Pikniğin <laughs> sonunu bitiremedim çünkü şöyle bir şey oldu. Ee, piknikte benim böyle sol baş parmağımın kenarında, şurasında yeşil bir şey çıktı. Ee, sonra parmağım biraz böyle zonklayıp şişmeye başladı ama ben arada benim parmağımda kabuk çıkıyor kenarında. Hani ondan sandım, bir şey yapmadım ama pikniğin sonlarına doğru işte bu e, parktan döndük falan, oturuyoruz. Her, çoğu kişi gitti, biz kaldık falan. Parmağım böyle inanılmaz zonklamaya başladı ve hani parmağım şişmeye başladı. Hani orada yeşil bir şey olduğu için biz dedik hani bir şey mi ısırdı veya piknikte bir şey mi battı. Sonra <laughs> Bostancı tutturdu, gel bunu patlatayım patlatayım ama parmağımla ise yemin ederim dokunulmuyor. O kadar çok acıyordu ki parmağım dokunamıyordum hani. Tutturdular, patlatacağız patlatacağız dedim, patlatmayın mal mısınız? Sonra <laughs> benim orada zaten bir sosyal pilim bitti. Benim moralim bayağı düştü. Sonra işte oturdular, okey falan oynadılar ama ben full böyleyim. Hani böyle <laughs> artık diyorum ki gidelim artık. Ee, dedim hani gidelim. Zaten bir şey yapmıyoruz, ben çok sıkıldım. Parmağım da çok acıyor. En azından eve gideyim, annem bir şey yapar dedim. Sonra biz döndük Bafra'ya. Ee, anneme gösterdim. Annem de dedi ki bu dolanma gibi bir şey olmuş dedi. Ne demek hiçbir fikrim yok. Annem sonra bir krem sürdü bir tane patlasın diye, sardı elime. Ben hani uyuma, uyumaya gittim ama bir saat boyunca uyuyamıyorum çünkü parmağım o kadar zonkluyor ki beni asla uyutmuyor. Sonra işte bir saat sonra kalktım, bir baktım elim size yemin ederim davul gibi olmuş. Sadece şurası şişmiş diğer parmağımda. Kalktığımda tüm parmağım şişmişti. Hani böyle kazık gibiydi. Asla dokunulmuyordu. Semsertti. Sonra işte dedik acile gidelim falan ve gerçekten yarım saat sıra bekledik acilde. Sonra işte gittik, açtı doktor. Orası böyle e, bayağı şey olmuş, bayağı yeşil olmuştu şurası. Sonra işte doktor tuttu, patlattı ama <laughs> o kadar acıyordu ki hani bakamıyorum bile, şöyle yapıyorum. Doktor iki dakika boyunca sıktı orayı ve o kadar, size yemin ederim o kadar çok acıyordu ki. Böyle siyah siyah şey çıkıyordu, iltihap çıkıyordu parmağımdan. Tırnak kenarı iltihabı mı öyle bir şey dedi sanki. Ben o ara ona odaklanamadım. Çünkü parmağımı sıkarken anlatıyordu bir yandan. Ben o an ona odaklanamadım ama öyle bir şey dedi işte ya. Tırnak kenarı iltihabı gibi bir şey dedi. Ama ben tüm gün şöyle geziyorum. Hani parmağımı bükemiyorum. Sert olduğu için bakın şuradan sonrası gelmiyor. Şöyle şişti parmağım, krem sürdüm. Tüm gün şöyle dolaşıyorum. Gece de <laughs> üstüne yatmayayım diye kolum şöyle dışarıda uyumuşum. Şöyle kolum sarkıyordu uyandığımda. O kadar çok ağrıyor ki kolum. Neyse, sonuç olarak <laughs> sonunda böyle bitti. Yani e, sonu kötü biten bir piknik vlogu oldu ama çok güzel bir gün geçirdim. Çok eğlenceliydi. E, şu anda videolar aktarıyorum bilgisayardan ve bana bilgisayarını e, sırf videoları aktarmak için Sinop'tan bir buçuk saatlik yolla getiren e, Söğüt ablama çok sevgilerimi yolluyorum. Öyle yani, çok güzel bir gündü. Videoyu umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.